Suda e, demans hastalığı, Öz, e, Özkan Uğur, Mazhar Fuat Özkan e, grubundan Özkan Uğur'un da ilk paylaşımı, e, kansere karşı ilaçlar. E, o da şimdi gitar çalıp moral buluyor, bu videoları paylaşıyor. Yani baktığın zaman ya Billur Kalkavan aynı şekilde kanserle mücadele ediyor.
Yani başka konuya geçtik diyorsun. Bunun
Geçtik sağlığa geçtim Ali abi.
bantı
Sinirlenince sağlığımız bozuluyor baktığında.
evet tabii. Onun bantı varsa bantı girelim sonra üstüne.
Girelim, ben kısaca bahsettim. Girelim Aydın video.
Ünlü isimlerden sevenlerini üzecek haber. M F Ö grubu üyesi Özkan Uğur Instagram hesabından bir video yayınladı. Kısa bir süre önce kansere karşı ilaç tedavisi görmeye başladığını duyuran Özkan Uğur, gitar çaldığı bir videoyu takipçileriyle paylaştı. Özkan Uğur daha önce yaptığı paylaşımla kanser hastalığının nüksettiğini ve akıllı ilaç kullanmaya başladığını duyurdu. Bir dönemin aranan isimlerinden olan Pakize Suda demans hastalığıyla mücadele ediyor. Duyurduğu ölüm ve hastalık haberleri nedeniyle magazin camiasında felaket tellalı lakabıyla ün yapan ses sanatçısı Onur Akay, bugünkü köşesinde demans hastalığıyla mücadele eden Pakize Suda'nın son durumunu paylaştı. Pakize Suda, Fethiye'de ücreti oldukça yüksek olan Alman hastalarında tedavi gördüğü özel bir bakım evinde kalıyor ve orada çok iyi bakılıyor. Artık hiç kimseyi tanımayan ve hiçbir şeyi hatırlamayan Pakize Suda orada oyun oynayan bir çocuk gibi mutlu ve diğer hastalarla birlikte birbirlerinin ayakkabılarının teklerini giyerek eğleniyor, gülüyor ve oynuyor. Onu oyun oynarken görenler ne oldum dememeli, ne olacağım demeli atasözünü söyleyerek gözyaşı döküyor. Allah yardımcısı olsun, şifalar versin inşallah ifadelerini kullandı. Üzücü bir haber de pek çok dizi ve filmde rol alan Billur Kalkavan'dan geldi. elli dokuz yaşındaki oyuncu akciğer kanserine yakalandı. Billur Kalkavan'ın yaşadığı sağlık sorununu Hamdi Alkan sosyal medya hesabından paylaşınca ortaya çıkmıştı. elli dokuz yaşındaki Billur Kalkavan'ın saçlarını kazıttığı görülmüştü. Kalkavan sevenlerinden gelen geçmiş olsun mesajlarının ardından açıklama yaptı. Konuyla alakalı sosyal medya hesabından yeni bir paylaşımda bulunan Billur Kalkavan, Hamdi Alkan'ım ziyaretime geldi ve izin istedi. Paylaşabilir miyim diye. Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum vallahi. Çok mutlu oldum. Allah razı olsun. Ben fotoğrafı biraz düzelttim ama kusura bakmayın dedi.
Yani bunları görünce Ali abi, her şeyin başı sağlık ama sağlık da moralle oluyor, keyifle oluyor, beslenmeyle oluyor. Yani ben Mazhar Fuat Özkan üçlüsünden en çok e, sevdiğim kişi şu an ekranda. E, Mazhar biraz daha böyle bana şey gelir, sinirli, aksi, yani snob gelir.
Snob. Snob.
Ama Özkan Uğur böyle, yani ne bileyim, daha bir aileden, daha böyle sevgi dolu geliyor. Billur Kalkavan, Asili,
Özkan da, Özkan da Fuat da e, şey oranla e, daha bir e, insan ilişkileri e, sıcak insanlar ama
evet. Fuat da öyle, evet. Öbürü daha soğuk geliyor. Yani tabii birebir tanış, tanıştığımızda bambaşka, yani bu ön yargı bu. Sadece ekrandan gördüğümüz.
ama e, bir,
Pakize Suda ile ben bir programda, söylemeyeyim ismini, orada e, ekipte çalışmıştım. Çok sevmemiştik birbirimizi. Ama Rabbim şifa versin. Üzüldüm. E, yani bilmiyorum, bir çocuk gibi olması, her şeyi unutması. Allah'ım yardım etsin. Hani demans son zamanlarda da o kadar çok yayılıyor ki.
bir, bir yıl falan oluyor. E, birinci derecede yakınları e, onun e, mahkeme kararıyla e, vesayetini e,
Evet, evet. Bahsetmiştik.
almak için başvurdular. Çünkü e, bu hastalık başlayınca e, artık kontrol senden çıkıyor. E, yani kötü bir hayat. E, evet.
Sağlık, sağlık, sağlık.
E, Billur Kalkavan'a gelince e, Allah şifa versin.
Nereden nereye? Evet.
E, yani
Onun da hayata dik başlılığı, özgürlüğü, e, sözünün hiçbir zaman sakınmayan biri olarak benim hep hafızamda.
buna rağmen e, hani derler ya e, içine atmayıp dışa vuranlar, işte ben onlardan biriyim. E, kanser olmazlar işte e, Billur Kalkavan e, dışa vuran biriydi, içinde şuydu.
Evet. Evet.
E, bu genlerle gelince e, bazı hastalıklar e, maalesef e, insanın hayatını e, çekilmez hale getiriyor. Gerek e, Özkan Uğur'a, gerek e, Billur Kalkavan'a,
Rabbim şifa versin hepsine. Pakize Suda'ya.
onların e, nezdinde bütün e, hastalara e, Allah'tan şifa diliyorum.